İmamı Gazali diyor ki İhya-i Ulumiddin kitabını, ünlü İmamı Gazali. Eğlence kalbe ferahlık verir, fikri yorgunlukları hafifletir. Daima zorlanan ve ciddi işlerle meşgul edilen kalpler körleşir. Eğlence ile kalbi rahatlandırmak, ciddi iş görmesi için ona yardım etmek demektir. Eğlence hayatı ciddi hayata hizmetçi olur. Daima ciddi bir hayat yaşamaya takat getiremez insan. Buna sabredilmez. Şu halde eğlence yorulan kalbin devasıdır. Şu halde bu niyetle yapılan eğlence ibadet, kurbet haline gelir. Kalbi tedavi etmenin ve gönlü hoş bir şekilde hakka sevk etmenin usulüne vakıf olanlar kesinlikle bilirler ki kalbi bu gibi işlere neşelendirmek müstahni kılınmayacak olan faydalı bir ilaçtır diyor. Demek ki eğlence gerekiyor.